Kazakistan'da yaşanan şiddet olaylarından sonra Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanlığı görevinden alınan kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ilk kez ortaya çıktı. 4,5 dakikalık bir video yayınlayan Nazarbayev, Kazakistan siyasetinde hiçbir etkisinin olmadığını belirtti. Teröristlerin devletin ve egemenliği, barış ve bütünlüğünü tehdit ettiğini, birlik ve beraberliğe saldırıda bulunduğunu belirten Nazarbayev, Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in acil kararları sayesinde ülkemizin temelleri sarsılmadı. Devlet başkanına destek olmak hepimizin vatandaşlık görevimizdir. Bundan sonra, yaşanan acı olaydan ders çıkarmalı ve böyle bir trajedinin tekrarlanmasına izin vermemeliyiz. Sınırlarımız net olarak belirlendi ve tamamen güvenlik altına alındı. Ülkemizde köklü reformlar gerçekleştirdik ve Orta Asya'da lider olduk. Ocak trajedisi tüm Kazakistan'ı sarstı. Bu organize ayaklanmaların ve Kazakistan'a yönelik saldırıların amacı, ülkenin bütünlüğünü ve devletin temellerini yıkmaktı. Bu olaylar bir kez daha bağımsızlığımızın göz bebeğimiz gibi, narin bir cam gibi korunması gerektiğini göstermektedir. Yaşanan trajedi hepimize bir ders oldu. Bütün bu cinayetleri kimin organize ettiğini tespit etmek önemlidir. Soruşturma bu soruya cevap verecektir. Bana yöneltilen çok sayıda başvuruya ve medyadaki yayınlara cevap olarak, 2019'da Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini Kasım Cömert Tokayev devrettim ve o zamandan beri emekliyimdir. Şimdi Kazakistan'ın başkentindeyim ve hiçbir yere gitmedim. Cumhurbaşkanı Tokayev tam yetkiye sahiptir. Kendisi Güvenlik Konseyi'nin başkanıdır. Yakında Cumhurbaşkanı, Nur Otan Partisi'nin genel başkanlığına seçilecektir. Bu nedenle, elitler arasında herhangi bir çatışma ve karşılaşma yoktur. Bu konudaki söylentiler kesinlikle asılsızdır dedi. İlerici reformlar gerçekleştirdiklerini aktaran Nazarbayev, birlikte bağımsız bir Kazakistan'ı kurduk, sosyal ve ekonomik kalkınmada sadece Orta Asya'da değil, bağımsız devletler topluluğunda da pek çok göstergeler açısından büyük sonuçlar elde ederek lider olduk. Kazakistan, dünya toplumunda tanınabilir ve saygın bir devlet haline gelmiştir. Bu, tüm Kazakistan halkının birlik ve beraberliğinin sonucudur. Ülkedeki istikrar ve huzur her zaman benim amacım olmuştur. Hepimizin bu kalıcı değerleri korumamız gerekiyor. Biz kesinlikle bu krizi atlatacağız ve daha da güçleneceğiz. Cumhurbaşkanı, halkın refahını artırmayı amaçlayan yeni bir reform programı başlattı. Bu programın desteklenmesi gerekiyor diye konuştu.
Жомарту Токаеву. И с тех пор являюсь пенсионером. И в настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал.
Президент Касым-Жомарт Токаев обладает всей полнотой.
Rus siyaset bilimci Leonid Savin, Rusya'nın NATO'ya karşı askeri bir ittifak kurabileceğini belirtti. Rusya'nın bölgede istikrarı sağlamadaki rolünü değerlendiren uzman, Rusya'nın rolüne gelince, Güney Kafkasya'da özel bir faktör jeopolitik çıkarlardır. Ağustos 2008 olaylarından sonra Rusya, bölgedeki güvenliği güçlendirmekle ilgilendiğini ve dış oyuncuların çeşitli provokasyonlar yapmasına izin vermeyeceğini açıkça belirtti. Bu, Ermeni-Azerbaycan ihtilafı için de geçerlidir. Şimdi Rusya Karabağ'da bir barış gücü görevi görüyor, çünkü statükodaki değişiklik açıkça herkesin hoşuna gitmiyor, ancak anlaşmalarda dikkate alınması gerekiyor. Ama bu yeterli değil. Kafkasya'da kaos çıkarmakla ilgilenen güçler var. Bu nedenle aktif olarak takip edilmelidir dedi. Rusya-Türkiye ilişkilerini de değerlendiren uzman, tarihsel olarak birbirimizle birçok kez savaşmış olmamıza rağmen, Rusya ve Türkiye biraz benzer. Açıkçası, şimdi hem Moskova hem de Ankara, çıkarlarının geleneksel bölgelerindeki etkilerini yeniden kurmak istiyorlar. Osmanlı İmparatorluğu Balkanlar, Arap Yarımadası ve Kuzey Afrika'ya yayıldı. Rusya'nın dış politikası kısmen AB entegrasyon projesiyle bağlantılı. Ancak soru şu olmalıdır, genel yön ne olabilir? Kuşkusuz bu, Avrasya bölgesinde refahı artırmak ve Amerika Birleşik Devletleri egemenliğini önlemek için ortak bir çabadır. Türkiye ve Rusya çok kutuplu bir rotada ve bölgesel güvenlik sorumluluğunda birleşebilir. Ama sorun şu ki Türkiye NATO'da. Ancak diğer NATO ortaklarının da Türkiye'de terör örgütü olarak kabul edilen PKK-YPG'ye yatırım yaptığını açıkça görüyoruz. Bu oldukça paradoksal bir durum. Ancak Rusya ve Türkiye etkileşime girerse, bu, perde arkası oyunlar hariç, yerleşik çerçeveye göre yapılmalıdır. Ne de olsa Rusya'nın artık sınırlarına yakın çeşitli hilelere müsamaha gösterme niyetinde olmadığı açık. Müzakere sürecine giren Amerika Birleşik Devletleri NATO'dan talepler bunu kanıtlıyor diye konuştu. Kazakistan'da yaşanan çatışmaları da değerlendiren Rus uzman, son bilgilere göre bazı kolluk kuvvetleri protestocularla birlikteydi. Ukrayna'da Şubat 2014'te, özel bir polis biriminin protestocuları parlamento yakınında ve Maidan'da birkaç dakika boyunca dağıttığı olayları hatırlıyorum. Çünkü bir emir vardı. Ama sonra diplomatik baskı ve yıldırma başladı ve Yanukoviç'in düşüşüne kadar böyle bir emir alınmadı. Ayrıca, son yıllarda renkli devrimler organizasyonunda açık bir değişiklik oldu. Şiddete odaklanırlar ve uzman profesyonellerin ve aktivistlerin katılımını gerektiren siyah-beyaz gruplara ayrılırlar. Böylece hırsızlık ve diğer suçlar başlar. Bu artık siyaset değil dedi.
Gürcistan, Moldova, Ermenistan ve Kırgızistan'da renkli devrimler gerçekleştiğini belirten uzman, bunları diğer bağımsız devletler topluluğu ülkelerinde uygulamak için girişimlerde bulunuldu. Ancak bunlar hızla yerelleştirildi. Türkmenistan'daki durum, Taliban kontrolündeki Afganistan'a yakınlığı ve kötüleşen genel ekonomik durum nedeniyle kırılgan görünüyor. Dış müdahaleden bahsediyorsak, o zaman Transdniester'de kaos çıkarma girişimlerinin olması muhtemeldir. Yetkililerin Afganistan'daki statükodaki değişiklikten endişe duyduğu Tacikistan'da istikrarı bozma riski var diye konuştu. Rusya'nın bölgesel güvenlik sorunlarına son vermek istediğini aktaran uzman, NATO ülkelerinin sınırlara yakın eylemleri ve Rus topraklarına yönelik açık tatbikatlar, en hafif tabirle Moskova'yı şüpheli bir konumda tutuyor. Amerika Birleşik Devletleri ile müzakereler, nükleer silahların tırmanmasının azaltılması konusunda bir anlaşmaya vardı. Ama bu yeterli değil. NATO ve Amerika Birleşik Devletleri ısrar ederse, Rusya askeri cephaneliğini sınıra daha yakın konuşlandırmak ve NATO ülkelerinin yakınında daha uyanık olmak zorunda kalacak. Bir nükleer denizaltı yanlışlıkla New York ve Kaliforniya kıyılarına inebilir. Bu, Washington'a bir şeyler yapabileceğimize dair başka bir sinyal olacak. Ancak bana göre, batılı olmayan kolektiflerin yeni bir askeri politik birliğinin yaratılması daha doğru ve stratejik olarak yeterli olacaktır. Rusya, Çin ve İran'ın varlığı, NATO ve Amerika'nın coşkusunu azaltmak için yeterince güçlü bir argüman olacaktır. Eğer böyle bir koalisyon varsa, diğer çok kutuplu devletlerin de buna katılması kuvvetle muhtemeldir. Amerika'nın hemen yanında, Rusya, Çin ve İran gibi yeterince güçlü bir stratejik üçgende yer alan Küba, Venezuela ve Nikaragua'nın varlığı Washington'u bile tehdit edebilir dedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ihtimalini gerçekçi görmediğini açıkladı. Ukrayna'nın sıradan bir ülke olmadığını ve güçlü bir ülke olduğunu dile getiren Erdoğan, ayrıca Rusya'nın bu adımı atabilmesi için tüm dünyadaki durumu ve kendi durumunu gözden geçirmesi lazım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev Ukrayna'daydı. Şimdi ben de İlham Bey ile bir konuşacağım. Tabii Sayın Putin ile de bu konuları masaya yatırıp konuşmamız lazım. Çünkü bu bölgeler artık savaşı kabullenemez. Bunlar doğru da olmaz. Artık savaşı siyaset tarihinden silip atmamız lazım. Ben bir yerin topraklarını işgal edeyim, alayım mantığıyla bu işler yürümez. İşte örneğin Ukrayna'da ne yaptı Rusya? Kırım'a çöktü. Kırım ile ilgili biz her zaman, Kırım'ın işgaline karşı olduğumuzu Sayın Putin ile yaptığımız her görüşmede kendisine söylüyorum. Dışişleri Bakanlığımız aynı şekilde muhataplarına bunları söylüyor. Yani bu konuda bizim politikamız belli dedi.